El sanatımızda artık tarih oluyor. Bugün e, Kayseri'mizde yok olmakta olan birkaç el sanatımıza dikkat çekeceğiz. Son temsilcilerini sizlere tanıtmaya çalışacağız. Efendim, e, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ahmet Kütük.
E,
Ahmet dede, bir zamanlar burada e, kadarıyla e, bazı ustalar vardı.
e, bildiğimiz kadarıyla nalbantlar vardı, e, faytoncular vardı.
Evet, vardı. Evet.
E, şu an yoklar. Ne oldu bunların ahvali hakkında kısaca bilgi verir misiniz?
Şimdi kısaca bilgisi, hayvanlar bitti, nalbatların da ömrü bitti. Onlar da mezarın altına gitti.
Evet. Nerede burada bir e, İbrahim Usta vardı.
Vardı ya, o da gayrı çalışamaz oldu ya.
Evet.
Ayaklarını sürükleyip duruyor. <laughs>
Evet. E, işi yapmıyor yani, işi bıraktı.
Yok, yapamıyor ki zaten.
Peki, peki bir de Mehmet Usta vardı karşıda.
Yapamıyor.
Onun ne oldu?
O da öldü, o da at arabacısıydı. Fayton sürerdi. Taksilerin yerine müşteri taşırdı. O da ruhu teslim etti, o da vefat etti. Hakka kavuştu.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Ee, peki siz taksicilik yapıyorsunuz değil mi?
Evet, taksicilik yap.
Ee, böylece e, faytonların e, işi bitti. Artık bitti.
Bitti, evet. Artık bitti, hiç kalmadı. Ne, nesli kesildi.
Oldu. Evet. Oldu. Teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun.
Ben de, ben de teşekkür ederim. Size sağ olun.
Şimdi buna bağlı olarak bazı meslekler var. Değil mi? Satanlar var. Olmaz. Onlar da azaldı. Buna bağlı olarak. Yok. Evet, isminizi öğrenebilir miyiz?
Turgut.
Turgut, soy isminiz?
Aktay.
Ee, Turgut Bey, e, at arabası, at arabanız var.
Var ha.
Ee, bunda yük taşıyorsunuz.
Yok, ben alır satarım.
Alır, alır satıyorsunuz.
Yanmazım.
Peki no, at arabaları e, artık kalkıyor galiba.
Kendiliğinden kalkmak üzere ya.
E, bu teknolojik gelişme bunu getirdi diyorsunuz.
Evet.
Peki atın e, bakımı nasıl oluyor? Zor oluyor mu?
Zor oluyor tabii, kazancı olmadı mı zor.
Peki sizin burada belli bir yeriniz var mı?
Yerimizi dağıttılar işte. Yerimiz var.
Dağıttılar. Burası da dağıldı.
He.
Peki e, nalbantlar ne oldu? Saraçlar vardı. Saraçlar. O meslekler de tükeniyor galiba.
Bir tane saraç kaldı var.
Bir tane saraç kaldı.
Bir tane. He.
Peki nalbantlar vardı bu civarda. Onlar ne oldu?
Onlar da kendiliğinden kalktı. Bir tane.
Yani bir meslek bitiyor diyorsunuz.
He. Bitiyor tabii.
Peki eskiden Kayseri'nin simgesi faytonlar vardı. Onları da onlar da bitiyor.
Onlar da. He.
Oldu. Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, şu anda Kayseri'nin e, tek saracıyla birlikteyiz. Efendim isminizi öğrenebilir miyiz?
Mehmet Çukurteker.
E, Mehmet Bey, Kayseri'de saraçlar da bitiyor.
Evet.
Bir tek siz kaldınız.
Bu, bu meslek bitmiş durumda.
Evet. Şu anda işleriniz nasıl diye sorsak herhalde işler de iyi değil.
Evet. Vallahi işlerin durumu siz, siz bizden daha iyi biliyorsunuz.
Ve bir de siz ifade edin.
Ha, at arabası kalmadı piyasada.
Evet.
Meslek fakirin elinde kaldı.
Evet.
Efendime söyleyeyim. İşte biz de zamanında girmiştik. Bir daha da çıkamadık bu işten.
Evet.
E, yaşlar ilerlediği için pek de bir iş görecek şeklimiz kalmadı. Aynen bu işte işte fakir fukaranın işini halletmeye uğraşıyoruz.
Halletmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Ee, peki bu takımlarınızı, koşumlu takımlarını, diğerlerini bize bir tanıtabilir misiniz acaba? Şöyle ifade edelim. Mesela bunlar nedir? Atın neresine takılır?
Efendim bunlar atın boynuna takılır.
Bu nazarlık falan mı?
Süs için.
Süs için takılır.
Ha, süs için. Yani bunların işte zillisi var. Zil.
İçin.
Efendime söyleyeyim. Bunlar şey. Efendim diğer takımlar gömlek. Gömlek.
Gömlek, evet.
Efendim pamuklar oluyor bunların.
Pamukları var.
Evet.
Bunlar hamutlar oluyor.
Evet.
O şekilde şeydir.
Bunlar da kayışları, bel kayışları oluyor.
Efendim
Bunlar da
Evet. Peki ne diyorsunuz, bu tür el sanatlarımızın yok olması Türk kültürü için bir kayıp değil mi?
bel takımı.
Vallahi şöyle, açıkçası memleketimizde pakırcı, arabacı ustası, saraç, nalbat, kürtüncü bu meslekler kaybolmak üzere.
Evet.
Efendime söyleyeyim, bizim eşyamız var, turistik eşya sayılır.
Turistik eşya sayılıyor.
Evet. Efendime söyleyeyim, şöyle diyeyim, devletimize turiste bir önem verdiğine göre bizlere de bir önem verip el uzatmaları lazım.
Bize de önem versin. Evet.
Ama ne soran var, ne şeyden var. Efendim öyle de geçinip gidiyoruz yani açıkçası.
Evet. Efendim inşallah bu programlarımız sayesinde, sizleri tanıtmamız sayesinde devletimiz de bu konuda kendi üzerine düşeni anlayacak, ona göre yorumlayacaktır bunları tahmin ediyoruz.
Yani mesela. Evet. Ne? Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii.
Evet, söylemek istediğiniz son bir şey var mı?
Yok bir şey yoktur işte, ancak geçinip gidiyoruz.
Geçinip gidiyorsunuz.
Yani ne ilerletiyor ne geri bırakıyor.
Allah kolaylık versin o zaman.
İşte kırk senedir de bu mesleğin içindeyiz.
İçindesiniz.
Sene elli altıda açtık.
elli altıda başladı.
elli altıdan beri devam ediyoruz.
Peki elli altıda nasıldı durum?
elli altıda çoktu. Bak Kayseri'de yirmi tane esnaf vardı.
Evet.
Efendim at arabası çoktu, fayton çoktu. İşler bir hayli oluyordu o sırada.
Evet.
E şimdi yalnız olduğuma göre e, neredeyse dükkanın masrafını dahi ucuza gelmeyecek şekilde yine de Allah'a şükür Allah bir ekmek veriyor, geçinip gidiyor.
Çıkaramıyorsunuz.
He.
Peki efendim. Allah kolaylıklar versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi hayırlı işler, iyi günler.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Şunlar da davar dangıldı abi. Şunlar. Davar dangıldakları mı onlar?
Ha evet.
O tür şeyler de var.
Evet.
Şöyle köşeye doğru at. Ya yamaç
Hamurları falan şöyle çek.
Hamdi yanına koysaydık şöyle.
Meslek işte.
Evet.
Yeter.
Tamam. Peki.
Şu envanterin küçüklerin.
Hı.
Sen de tut, sen de televizyona çıkar.
Tamam.
Bak oğlum bir de sen tut gel. Bak şöyle dur. Heh.
Burada bir iki sohbet edelim. Gelin şöyle yanımda dursun da şöyle gelin.
Tamam. Ben kayıttayım hocam.
Şurada dursun, ben onlara da sorarım. Tamam mı?
Sen gir hocam.
Tamam, başlayayım mı? Evet sevgili seyirciler, artık bahar mevsimindeyiz. Bahar mevsimi demek uçurtmaların ortaya çıktığı zaman demek.
Evet.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Gürbüz Kefkir. Hacılarlıyım.
Hacılarlısınız.
Evet.
Ee, efendim burada uçurtma yapıp satıyorsunuz, öyle değil mi?
Evet. Evet.
Ee, önceden beri yapıyor musunuz bunu?
Geçen sene de yaptım. Buraya tezgahımı yeni açtığımda başladım.
Geçen sene
Geçen sene de bahar mevsimi geldiğinde uçurmaların zamanı yapıp sattım.
yapıp satıyorsunuz. Eski uçurtmalar da böyle miydi? Biraz değişiklikler var mı?
Bizim değişiklikler var. Bizim Hacılar'da yaptığımız uçurmamız Hacılar olduğu için orta kamışıyla öbür kamışlar hepsi aynı boyda olurdu.
Evet.
Üst püskülleri de olurdu.
Evet.
Şimdi Kayseri usulü yapıyor.
Kayseri usulü böyle mi oluyor?
Kayseri usulü böyle oluyor, evet.
<laughs> Peki kaçtan satıyorsunuz bunları?
Küçüklerinden büyüklerine kadar boyu değişiyor. yüz bin liradan başlıyor beş yüz altı yüz bin liraya kadar. Özel istek oluyor. Boyu bulsa yapıyor.
Daha büyük yapıyoruz boyu.
Hı?
yedi yüz elli bir milyona kadar gidiyor yani. Ama çok zahmetli oluyor.
Zahmetli olur.
Çok zahmetli oluyor.
Peki e, kamışlar, kamış bulmak zor olmuyor mu Kayseri'de bu mevsim?
Kayseri'de bizim Kayseri'mizin kamışları e, biraz zayıf oluyor, çürük oluyor da karşıda bir abimiz var.
Evet.
O Adana'dan getirtiyor. O kamışlar daha sağlam oluyor.
Getirtiyor.
Orayı tercih ediyor yani.
Daha sağlam oluyor. Evet. Şimdi çocuklara soralım bakalım. Evet, e, sizleri tanıyalım bakalım. İsminiz nedir?
Ali Gence.
Senin adın nedir?
Harun Nalban.
Seninki?
Ali Kakillioğlu.
Seninki?
Baba Kakillioğlu.
Seninki?
Hasan Karakaya.
Peki uçurtma uçuruyor musunuz? Mevsimi geldi mi artık?
Uçuruyor.
Evet.
Evet. Geldi.
Rüzgarlar da var.
Evet. Evet.
Peki uçurtma uçurmayı seviyor musunuz?
Evet.
Peki e, biraz önce amca diyor ki bu diyor Kayseri uçurtması diyor. Hacılar uçurtması daha sağlam oluyor diyor. Bir fikrin var mı?
Evet, ben de acılar.
Hacılarlısın. Daha mı sağlam oluyor?
Evet.
Evet. Evet sevgili seyirciler, biz de bunu öğrenmiş olduk. Yani hacılar uçurtması daha sağlam oluyormuş. Öyle mi?
Şimdi kamışların üçü bir olduğu için denge bakımından şey oluyor da yalnız o ağır düşüyor.
Ağır düşüyor.
Böyle daha hafif oluyor. Orta kamış kısa olduğu zaman e, şöyle söyleyeyim, Elalı gelenler gibi sallanması daha hoş oluyor.
<laughs> Hoş. Oldu. Çok teşekkür ederiz efendim. Çok çok sağ olun.
Hadi bakalım.
Akraba mı? Hacılarlı mı? Neresi? İncesu. Bir de İncesu uçurtmalarını soracağım sana. Dur bakalım.
Kaç lira baba şunlar?
dört yüz dört yüz.
dört yüz.
Evet sevgili seyirciler, Kayseri'de Hacılar Durağı'nda uçurtma yapan imalatçılarla beraberiz. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Recep Güzel Hacılar.
Siz de Hacılarlısınız. Ee, peki e, siz de yine Kayseri uçurtması yapmışsınız.
Kayseri uçurtması, Kayseri Spor'u temsil eden uçurtmaları yapıp satmaktayız.
Peki nasıl, bugünlerde rağbet var mı?
Çok şükür iyidir.
İşler iyi gidiyor.
İyidir.
Peki böyle devasa bir Fenerbahçe uçurtması yapmışsınız. Peki Fener'in e, sarı lacivertler mi daha çok gidiyor, sarı kırmızılar mı?
Sarı kırmızılar da Kayseri'yi temsil ettiğinden daha fazla gidiyor.
Temsil ettiği için.
Bunlar da isteyen arkadaşlara lazım. Gerekli yapıp hazırlıyoruz.
Yalnız biz e, bir bilgi aldık. Hacıların kendi uçurtması daha sağlam oluyormuş. Bunlar biraz hafif düşüyor dediler. Ne diyorsun?
Ee, hayır öyle değil. Ee, bizim kamışlarımızın aslı Mersin'den geldiğinden bizimkiler her zaman için sağlamdır.
Evet. Peki burada çocuklar var. Çocuklara soralım. Nerede? Saklandınız mı? <laughs> Evet, söyle bakalım. İsmini söyle.
Ali Gencer.
Ali sen nerelisin?
İncesulu.
İncesu'da var mı böyle uçurtmalar?
Var.
Peki nasıl bunların sağlamlığı onlarla nasıl?
Onların kamucunun içi çok dolu.
Hı hı.
Çok sağlam oluyor.
Ama onlar da ağır düşüyormuş galiba. Yani bunlar daha çok yükseğe çıkıyormuş, öyle mi?
Evet. Evet.
Evet. Senin adını tanıyalım bakalım.
Murat Kaya.
Murat Kayar, senin de uçurtman var mı?
Var.
Peki uçuruyor musun?
Oturuyorum.
Artık havalar rüzgarlı değil mi? Peki sen saklandın buraya. Senin adını söyle bak. Adın ne?
Mesut.
Mesut, senin uçurtman var mı? Peki. Bakın bunların uçurtması yokmuş. Mesut'un uçurtması yokmuş. Haberiniz olsun. Evet.
Bayramda parayı alan gelsin alsın. Bayram harçlığıyla.
Ha, tamam. Kurban Bayramı geliyor.
He.
Parayı alan uçurtmayı alacak. Güzel, güzel.
Tabii.
Evet. Efendim sizin söylemek istediğiniz şey var mı?
Kamışlarımızı muayyer olarak verebiliriz yani.
Yok benim bir şey.
Var mı sizin çocuklarda uçurtma var mı?
Var. Var hepimiz. Biz yapar kendimiz yapıp uçuruyoruz.
Peki sizin çocukluğunuzdaki uçurtmalarla bunlar arasında bir fark var mı?
Farklı canım tabii.
Bunlar nasıl?
Biz daha büyük yaparız bunlardan yapardık.
Daha bundan daha büyük yapardınız.
Büyük de olurdu. Kendi boyumuzca yapar ona göre uçururduk.
Daha. Siz is
Mesela şuralarına bak. Fenerli kuyruklarına fener yapardık. Gece uçurduğumuz zaman uçurtma yukarıda gözükürdü.
Evet. Evet. Peki sizin isminizi öğrenmedik biz.
Osman Teker Hacılar.
Siz de hacılarlısınız. E bu uçurtma o zaman hacılarda bir gelenek o zaman.
Evet Hacılar. Tabii.
Bir gelenek.
Hacılar gençlerin geleneğidir bunlar, görenekler.
Gelenek. Peki bu uçurtmayı benimle uçurmaya var mısınız?
Tabii uçuralım, beraber uçuralım.
<laughs> Hadi uçuralım o zaman. <laughs>
Rüzgar o yandan vuruyor. Gel gel. Şöyle bir sabit. Ya rüzgar oradan vuruyor ya. Bak bu yanını vuruyor.
Emrullah, uçurtmanın kuyruğuna daha da sen de çık lan. Gel lan gel buraya gel.
Vallahi rüzgar aldı.
Bırak, bırak, bırak.
Vallahi rüzgar aldı. İyi, iyi aldı.
Bırak, bırak, ipi bırak sen, göbeğine ver.
Oraya öyle sarımsak
Vallahi iyi aldı rüzgar aldı. Ya geliyor iyi.
Ya sarı kırmızı uçurtturun etmeyin ya.
<laughs> Sarı kırmızı ya.
Ya bunu sarı kırmızı akar arkadaş, niye etmeyin ya?
Doğru, doğru ama ne yapalım? Sarı laciverti verdi elimize. <laughs>
Ya Recep.
Nasıl çocuklar uçuyor mu?
Uçuyor.
Vallahi rüzgarını da aldı ki gider yani. Bıraksan gider artık.
Daha bunlar büyük oldukça daha fazla giderler.
Evet.
Yalnız bu, bu ipler yenmez bu ipler.
Ne kadar büyük olursa o kadar yüksek.
Doğru.
İp tutar gider.
Tamam bırak.
Kırılmayacak bu kamış.
Önce vallahi yetiştiremedim vallahi.
Evet.
Sıcak sıcak attığımızda da görüştürürsünüz.
on beş sene önce.
He. Vallahi bak.
İşte konuşalım bunları. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi sizinle şöyle atın yanında bir konuşalım. Şöyle. Beraber şey yaparız.
Özel.
Evet, atı nallattınız.
Evet.
E, atınızın adı nedir?
Garip.
Garip. E, nasıl iş? Bu memleketin adamı da garip. Atın da adı da garip.
At arabacı oldu muydu herkes garip olur.
Herkes garip. Peki sizin adınız nedir?
Ömer.
Ömer. Peki Ömer Bey, e, nasıl işler, nasıl, iyi mi?
Vallahi ekmek parasını zor kazanıyor.
Evet.
Teknoloji gelişti. At arabasına pek iş kalmadı.
Rağbet kalmadı.
Evet.
E, peki garibin durumu nasıl? İyi bakabiliyor musunuz?
Vallahi işte aç dok geçinip gidiyor beraber yuvarlanıyor işte.
Yani evet, siz garip, o da garip diyorsunuz.
Evet.
Peki. Oldu, sizlere hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun.
Yok bana at geçiliyor. Yok.
Neydi?
Arkaya şuraya böyle bağladım. Ha, gerek yok.
Gerek yok. Şurada bir iki sohbet edelim, şey yapalım. Hakikaten garip de garip ha. Her, dediğim doğru ama değil mi? Memleketin adamı da garip, atı da garip.
Garip, hep garip.
<laughs>
Vallahi öyle.
Herkes garip oldu abi.
Ustam, e, garibin derdine deva oldunuz.
Evet, evet.
Nalladınız. E, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Cemal Çıplakoç.
E, Cemal Bey, e, Kayseri'de nalbantlık mesleği
Kayseri'de nalbattım.
bitiyor.
Evet, bitiyor. Babadan kalma meslek ya.
Mesleğiniz kaç senedir yapıyorsunuz?
yirmi senedir bunu
yirmi senedir. Biz e, bu havaliyi dolaşırken burada bazı ustalar da vardı. Onlar e, hep bırakmışlar bu işi.
var. Bıraktılar. Bir tane Hilmi vardı. O ihtiyarladı bıraktı. Onun oğlu vardı. O da dışarıya gitti çalışmaya.
Evet.
O hayatını kurtardı yani.
Kurtardı diyorsunuz. E, peki bu işe ne kadar devam edeceğiz? Sonuna kadar devam var mıyız?
Sonuna kadar devam.
Sonuna kadar devam edeceğiz.
Başka meslek olmuyor, ne yapacağım? <laughs> Sanat bu.
Sanatımız bu diyorsunuz. Sanat bu.
Mecbur.
E, peki e, bugün Kayseri'de tahminen kaç tane at arabası var?
Var, beş yüz kadar var.
beş yüz kadar var. E, bunların hepsi faal olarak çalışıyor mu?
Var.
Faal.
Kimisi de köyden yani.
Köyde çalışıyorlar.
Köyden tabii civar köylerden gelirler yani arabalar.
Köyde çalışıyor. Evet. E, ustamız diyor ki, buradaki ustamız artık diyor yeterince nal üretemiyoruz. Bundan on beş yıl önce e, çok fazla nal üretirdik diyor.
Çoktu tabii. Mesela şimdi şu anda imkansızdı yani boş durmamız.
Şu anda ama bugün bir ilk, ilk mi bugün?
Tabii. Ama şimdi, şimdi yok. İlk işte.
İlk bugün. Bugün bir tane geldi, siftah ettiniz.
Evet.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ olun.
Rica ederim. Size sağ olun.
Evet, e, sizinle görüşelim. E, siz, biz sizi tanıyalım.
Ben ben Halil Korkmaz. Nallarını yapanın benim ustası bunun, benim.
Ya bu nalları siz yaptınız.
Evet. Orta sanayide dükkanım var. Bütün bu Kayseri'nin içinde yedi sekiz tane nalbatım var. Onlara ben veriyorum.
Nalbantınız var. Onun dışında nalbant yok.
Yok.
Peki yirmi sene önce nasıldı durum?
on beş yirmi sene önce inanırsan sıcak sıcak nalı şuraya çıkartma atmadan önce müşteri başında beklerdi.
Allah Allah, o kadar iş yoğunluğu olurdu.
Vallahi çok güzel işimiz vardı. Ama o güne bugüne bakaraktan hiç işlerimizin tadı yok.
Evet.
Hiç. Vatandaş arabacı iş yapamıyor. Getirip parasını dahi veremiyor vallahi bak.
Evet.
Adam bir kısmını veriyor, bir kısmını alamıyor nalbat.
Ee, peki bu atlara yeterince bakım olabiliyor mu? Yani bu şartlarda bu hayvanların durumu nasıl acaba?
Bakım adam yediremiyor.
Evet.
Para kazansa ki hayvana yedirse.
Evet.
Onun için normal.
Evet. Evet. Oldu.
Hiç işlerden memnun değilik vallahi.
Memnun değilsiniz.
İnanırsan.
Oldu. Teşekkür ederiz efendim.
Vergiler de çok ağır geliyor vallahi bak.
Evet.
Tüken kiraları öyle. Bu sene yirmi milyon oturursam vallahi bin mark verirsen oturturum diyor. Yoksa oturtmam diyor.
Evet. Evet. Oldu.
Çok.
Teşekkür ederiz efendim.
Allah razı olsun. Sağ ol. Biz de size teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkür. Oldu. Sağ olun efendim. Ustam çok teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun. Hadi Allah kolaylıklar versin.
Amin.
Amin.
Garip çek. Millet bir garip.